Bugünkü date kurbanımız Mehmet Tunçer.
Bu bir dipnot. Sakın dansa kız düşürmek için başlamayın.
Alkolle beraber gelen fiyasko bir date.
Evet. Sen bu buluşmaya ne niyetle çıktın?
Evet.
Hani gerçekten şat atıp duruyoruz falan. Bir azgınlık var şimdi, evdeydik aylarca. Kafayı bulalım ve gidelim sevişelime döndü biraz konu.
Tamam.
Vallahi.
Göster.
Aa falan yapıyor böyle.
<laughs>
Böyle polis falan geldi.
Sen şaka yapıyorsun.
Ne?
Gerçekten şaka yapmıyorum. Böyle bir hani yine bir toparladı libido falan, bende kendi yerine geldi böyle. Hala ne yapıyorum burada ve neden gitmiyorum soruları kafamda tabii. Yine yürüyoruz. Yine hiçbir şey olmamış gibi. Saçma sapan.
Düşünsene sabaha kadar yürümüşler.
Yürüyorsun hani.
En iyi taktiğin nedir bir söylesene.
En iyi taktiğim mi? 3-5-2. <laughs> Hayır.
Aşkım ben 3-5-2 oldum. Bu söz olsun mu?
Erkek mi yapıyor 3-5-2'yi?
Benim bildiğim bir ara sokak otellerin olduğu bir bölge var. Bir arkadaşım söyledi, ben bilmiyorum.
Ara sokak.
Vereceksen kalalım, yoksa ben vermiyorum.
Gerçekten de.
Bu gecenin ıslak olan tek şey ıslak hamburger oldu diyebilir miyim?
Evet. Evet.
Herkese merhaba, ben Zece.
Ben Sinem, Date Mahalline hoş geldiniz.
Date Mahalline hoş geldiniz.
Bugünkü date kurbanımız Mehmet Tunçer.
Evet, kendisinin içmeli, kusmalı bir date anısı varmış. O yüzden Beşiktaş'a damlamış bulunuyoruz.
Ve bu içmeli kusmalı date anısını masaya yatırıp birlikte inceleyeceğiz.
Aynen öyle. Nereye gittilerse oraya gideceğiz. Ne içtilerse onu içeceğiz ama kusmayacağız, merak etmeyin.
Evet.
<laughs>
<laughs> Peki biz buna ne diyorduk seninle? Dateopsi. Gördüğünüz gibi biz artık hazırız. Siz de hazırsanız da değilseniz de başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Arkadaşlar bir dakika. Ben siz nasıl başlıyorsunuz?
Gel gel gel.
Gel Mehmetciğim gel.
Beraber yapmayacak mıyız?
Gel, gel. Beraber yapacağız.
Tamam.
Tamam, sakin ol.
Ama hemen başladınız.
Tamam.
Ama yok, başlamadık biz daha açılışı yapıyoruz. Bunu hep yaparız biz.
Aa, tamam.
Sen hazır mısın?
Tamam.
Ben hazırım.
Süper.
Tamam, o zaman o date'in başladığı yere gidiyoruz.
Ne yapıyoruz?
Evet. Hazır mıyız?
Hadi.
Gidiyoruz.
Hazırım, gidelim.
Okey. Kızmadın değil mi? Biraları önden aldık biz ama.
Yok var. Hayır.
Sana da şey yapacağız zaten.
Merak etme. Sana da ısmarlayacağız
Tamam,
Aynen.
prodüksiyondan.
süper.
Evet, nereye geldik? Beşiktaş'ta Kanguru'dayız değil mi? Kanguru Pub'dayız.
Evet, Kanguru Pub'dayız. Güzel bir yermiş.
Evet, tatlı bir yer.
Beğendim.
Evet, bence de.
Terastayız. Hafif rüzgar esiyor. Tatlı tatlı biralarımızı içiyoruz. Oh, bizden iyisi yok. Tabii. Diğer kamera nerede?
Ama <laughs> Mehmet için aynısı geçerli değil çünkü anılar var.
Ha, merhaba.
Bu masanın anısı var.
Burada hiç güzel anılarım yok.
Hani evet.
Ben gülemedim şu an ama bilmiyorum. Birazdan gülerim umarım.
<laughs> Umarım.
Gerçekten mi? İnşallah gülersin yani.
Şimdi Mehmet, istersen bize önce bir kendinden bahsetsen. Anlat
Heh, evet.
Tabii bahsedeyim.
bakalım, kimsin? Ne yaparsın?
Mehmet, ben 30 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Özel sektörde çalışıyorum. Dansla ve müzikle ilgileniyorum.
Özel sektör de beni çok tilt etmiştir.
Ne
Özel
Özel sektör.
yani? Özel sektör
sektörde
Serbest meslek.
ne?
çalışıyorum.
Dansla ve müzikle uğraşıyorum onun dışında.
Ha.
Ne güzel.
Hobilerim. Meslek değil.
Dansla müzikle uğraşıyorsun. Ne yapıyorsun? Şarkı mı söylüyorsun?
Aynen. Şarkı söylüyorum, çalıyorum.
Ha, ne çalıyorsun?
Hobi olarak gitar.
Ha.
Aynen.
Güzel.
Dans neler yapıyorsun?
Latin dansları yapıyorum. Salsa, bachata hobi olarak.
Valla. Aa.
Aynen.
Bachatayla falan kız tavladı mı?
Danstan tabii çok kadınla tanıştım, zaman geçirdim.
Zaman geçirdi mi de açık bırakalım
Zaman geçirdim, evet.
Ekmeği almış,
ucunu.
Ama nasıl?
bandıra bandıra yemiş.
Bachata tepsisine.
Bachata'ya bandırmış.
Yok.
<laughs> Çaçaya bandırmış.
<laughs> Hocam ben bir bachata alayım bol acılı.
Ben bir de ortaya salsa alayım hocam.
<laughs>
Onun da dibini sıyırmış falan.
Şöyle, dansa bu amaçla başlayan insanlar oluyor ve kız düşüremiyorlar.
Bu bir dipnot. Sakın dansa kız düşürmek için başlamayın.
Burada da bir alkol deneyiminden bahsedeceğiz.
Tabii tabii.
Evet.
Alkolle beraber gelen fiyasko bir date.
Evet.
Maalesef. O da tam burada oldu zaten.
Ya biz...
Ne içmiştiniz?
Yani ne içtik aslında çok sıradan birayla başladık. Hani çok da böyle bir hani sarhoş olacağımız bir ortam yoktu. Çok da sıkıldım açıkçası.
Hadi ya.
Evet.
Sarmadı mı muhabbeti?
Dur şimdi başını anlat ya.
Hiç sarmadı.
Başını anlat.
Çünkü şöyle oldu tabii.
Sen bu kızı nasıl, nereden tanıştın? Nasıl tanıştın mesela?
Evet aynen.
Pandemi döneminde hepimizin evde olduğu bir dönem vardı. Tabii biliyorsunuz hiç dışarı çıkmıyorduk falan.
Ha.
O sırada biz sosyal medyada tanıştık.
Sosyal medya derken aç nerede?
Hani Instagram'da hani mekanlar açılırsa görüşürüz vesaire.
Ha. İlk kim ekledi?
Hani çok hatırlamıyorum.
Geçmiş olabilir.
İlk mesajı kim attı? Ha?
Ben atmışımdır.
<laughs> Ya bu da
Hiçbir şeyden emin değilim bu arada.
Ne yazıyorsun? Bir şey söyleyeceğim. İlk mesaj şeyin nedir mesela? Var mı öyle bir hani?
ha. Kalıbın.
Aynen.
Hiç yok ya. Direkt merhaba yazıyorum. Direkt ben konuya giriyorum ya açıkçası.
Ha.
Hani
Mesela?
Seninle sevişmek istiyorum falan.
gece 12, adres, konum falan. Yok yok öyle değil tabii.
<laughs>
Merhaba nasılsın?
Bunu şaşırtıyor.
Evet. Ya da profilinde özel hani yazabileceğim bir konu varsa. Aa işte şurada ne yaptın?
Bence bu daha iyi. Bu daha iyi.
Neyse arkadaşla o dönemde konuşuyorduk. Mekanlar açıldığında da buluşuruz falan demiştik.
Evet.
İsmini gerçekten hatırlamıyorum. İsim hafızam da
Tamam, okey.
Nasıl ya?
çok kötüdür. Gerçekten ismini hatırlamıyorum.
Sen şu an date, yani bu başından geçen rezalet date'e konuk olan kızı hatırlamıyor musun?
Evet. Bak birincisi benim isim hafızam çok kötü. İkincisi üstünden bayağı bir geçti ve Zeynep.
Benim ismim neydi?
<laughs> Abi ben iyi ama işte şey.
Zece.
Zece mi? Pardon. Yanlış hatırlıyorum bak.
Benim ismim neydi? Hatırlamıyorum.
Hayır, Zeynep Ece, Zece diyorlar.
Sinem.
Aa iyi hatırlıyorum.
Ya bu şey ya hafıza testi falan mı yapıyoruz şu an?
İyi, aferin.
Ne oluyor? <laughs> Mekanlar açıldı işte 10'a 12'ye kadar galiba böyle bir mekanların açık kaldığı dönem vardı işte. O dönem buluşacağız. Nerede buluşalım? Beşiktaş'ta buluşalım.
Hı hı.
Buraya gelmişti. Ben de onun yanına geldim.
Tamam.
Öyle bir şeyler oldu. Onun için öncesinde de çok derin bir konuşmalar olmadı açıkçası.
Şimdi bir şey merak ediyorum. Mesela sen bu buluşmaya ne niyetle çıktın?
Ne niyetle çıktım?
Ha, güzel.
Ya şöyle tabii ki beğendiğim ve hani bir şeyler olabileceğini düşündüğüm için o gecenin sonunda da
Bir şeyleri aç.
<laughs>
Mehmet bir şeyler
şöyle
Falan.
diyerek sansürleme olayları.
arkadaşlar şöyle tabii ki hani şimdi mekanlar erken kapanıyor.
Hı.
Tabii biz de mekanlar kapanınca bir yere geçeriz diye çıktım ben evden.
Neresi işte bak yine bir yer diye kapattı şu anda
Ev olur,
Ev olur.
da.
ev veya otel tabii ki. Hani birlikte olabileceğimiz, güzel zaman geçirebileceğimiz.
<laughs> Ya çok naif anlatıyor ya, deliriyorum.
Ama olaya giremedim bir türlü. Lütfen bir saniye.
Okey tamam.
Bir dakika. Çok kesiyorsunuz ya.
Ay.
Sonra buluştuk. Buraya geldik.
Ayarı yok.
Ha, özür dilerim.
Yok estağfurullah anlat.
Çok kibarsın dediniz bana üst üste.
Ne olur vurma hayır falan.
Ben de kabalık yaptım yani.
<laughs> Yapma Mehmet.
<laughs> Vurma falan.
<laughs> Evet.
Neyse burada bir yerde oturduk işte. Biraları söyledik. Çok sıkıldım ben.
Hı.
Çünkü konuşacak bir şeyimiz yok. Ortak noktamız pek yoktu. Bir yerden ortak nokta yakaladık. Otelciymiş.
Seks.
Seks.
<laughs> Bir yıl.
Herkes. Evet.
Bize anlat yani kızı bize tarif et. Yani ilk geldi buradan girdi şuradan merdivenden açtı girdi.
Evet. Nasıl bir kızdı?
Kombinini hatırlıyorum ya. Böyle
Ha, bak adını hatırlamıyor.
Adını hatırlamıyor.
evet.
Kombinini hatırlıyor.
Hı.
Aynen. Ya böyle çizmeli, mini etekli. O da işten çıkıp gelmişti.
Hmm.
Otelde çalışıyor kendisi.
Ha.
Çalışıyordu. Şu an bilmiyorum.
Hmm.
O benim de geçmişimde otelcilik olduğu için oradan bir şey yakaladık.
Sektörel bir yakınlaşma.
Sektörel bir aynen konuşmalar geçti aramızda. Saçma sapan bir şey oldu. Böyle ciddi ciddi işte neredeyse turizmin gayri safi milli hasılaya böyle katkılarını falan konuşacağız artık. Böyle o kadar sıkıldım.
Mükemmel bir date.
İnanılmaz sıkıcı geçiyor. Pandemiden sonra uzun süre sonra dışarı çıktık.
O da buna denk gelmiş falan.
Konuşmayı falan unutmuşuz.
Bir şey diyeceğim ama kızı beğenmiş miydin, beğenmemiş miydin mesela?
Kızı beğendim. Dış görünüş olarak beğendim.
Ha, güzel.
Tanımıyorum. Konuşmasını falan ilk defa duyuyorum.
Hı.
Hmm. Seksi bir kız mıydı?
Kalkıp gitmek de istemedim. Evet, seksi bir kızdı.
Valla.
Tabii aynen.
Nasıl böyle sarışın mı, esmer mi, kumral mı?
Beyaz tenli, siyah saçlı, sarışın değil.
Gerçekten Sinem'i tarif ediyor.
Gerçekten ben çıkıyormuşum ya kız.
Ya sen olabilir misin?
<laughs>
<laughs> Adı da Sinem'di galiba ama.
<laughs>
Ya falan.
Neyse. Yok yok. Ya
Bak bakıyor, inceliyor o muydu diye ya, kafayı yiyeceğim.
Harbiden.
otelde çalıştın mı?
Öyle olsa sen hatırlardın herhalde.
<laughs> Yok yok.
Ben hatırlardım en azından, evet.
Hatırlardın herhalde.
Adı.
Muhabbet sarmadı. Böyle bir şeyler içiyoruz. Bir bira, iki bira. Yavaştan böyle çakır keyif olunca biraz akmaya başladı. İltifatlar. Çok hoşsun. Sen şöylesin.
Sen bilmem şöylesin.
Öylesin falan filan.
Allah Allah.
Şimdi ben çok sıkıldığım için ve kızı da beğendiğim için gitmek istemedim. Hani devam etmek istedim ama sıkılıyorum da. O yüzden böyle hızlı hızlı içip hani bir şey içelim mi kafamız olsun falan moduna girdim biraz. O yüzden böyle biz şatlar söylüyoruz, şatlar atıyoruz. Kıza da sordum hani alkol direncin nasıl diye sordum tabii ki. Biraz eğlenelim istedim, çok içelim istedim çünkü sıkılmıştım. Böyle bir şeyler söyledik, şatlar içiyoruz, atıyoruz falan. Bunda hiçbir şey yok tabii. Muhabbet güzelleşmeye başladı. Tabii aynen.
Ha, nasıl? Annen nasıl yani
Alkol
Ya bir
güzelleşme?
etkisiyle. Alkol etkisiyle.
yerden sonra tabii alkolün etkisi var. Hani içinizdeki şeyleri artık dışa vuruyoruz rahat rahat.
Ney mesela? <laughs>
<laughs> Dışa ne vurdunuz?
Sizin otele konaklayabilir miyiz falanlar konuşuldu yani.
Hayda, gerçekten mi?
Tabii tabii aynen. Niye inanmıyorsun bana ben? Yani,
Ya hayır, şaşırıyorum sadece.
yok şöyle hani ne yapıyorsun gece? Hani ya buradan sonra da bir şeyler yapalım, bir yerde kalalım.
Nerede kaldı?
Çünkü mekanlar kapanıyor.
Okey. Tamam, siz başta zaten fikir birliğine gelmişsiniz bence.
Tabii. Çok şey konuşmadan,
İkiniz de o noktadasınız.
Evet aynen.
çok şey Tabii tabii o da o istekte aslında.
Güzel, okey. Okey.
Yani birbirimizle buluşacağız, sevgili olacağız yıllarca. Yani öyle bir modda değil kimse zaten.
Ha, one night stand takılıyorsun.
Tabii tabii ikimizin de şeyi, ikimizin de kafası oydu aslında.
Ha, gerçekten öyle o da. Sen de öyle düşünüyorsun. Okey.
Tabii o da öyle düşünüyordu. Konular da oraya girdi. İçiyoruz bir yandan işte ne yapsak, nerede kalsak, işte sizin otel olur mu olmaz çünkü orası tanıdık falan. Neyse içiyoruz, konuşuyoruz. Bu sürede arkadaşın direncinin sağlam olduğunu öğrendikten sonra ben abarttım tabii.
Ha.
Hani gerçekten şat atıp duruyoruz falan. Şöyle şeyler oldu. Birbirimizi tanıdıktan sonra hani onun birbirimizi istediğimizde belli ettikten sonra aslında goy goya ve şeye döndü. Hani ne yapıyoruz? Bu gece ne yapıyoruz'a döndü artık. Böyle fanteziler türlü türlü işte hani bu gece ne yapabileceğimizi odada birbirimize pandemiden çıktıktan sonraki o nasıl diyeyim?
Fantezi ne? Biraz anlatır mısın lütfen?
Ne olur bak, ne olur, ne olur.
Ya şöyle arkadaşlar
Mesela ilk cümlen neydi mesela? Hani o konuya giriş cümlen hani.
fanteziler dedim şimdi o dönemin özelliği biraz açıkçası tırnak içinde. Tırnak içinde değil hani bir azgınlık var şimdi evdeydik aylarca. Yani nasıl söyleyeyim? Pandemiden dolayı şimdi kaç ay evde home office çalışmışım. Annemi babamı görüyorum sadece başka kimse yok.
Eller yorgun. <laughs>
Eller aynen.
Şaka şaka. Şaka şaka. Şaka şaka.
Neyse.
Anneciğim şaka şaka.
Anneciğim şaka şaka.
Şaka, ben öyle şeyler yapmıyorum.
Evet.
Neyse. Onu konuştuk. Artık biz hani kafayı bulalım ve gidelim sevişelime döndü biraz konu.
Tamam.
Tabii tabii.
Vallahi hadi be.
O da o istekli olduğu için içiyoruz, salak salak gülüyoruz.
O zaman şimdi falan diye. <laughs>
Mecburen sevişiyoruz falan. <laughs> Buraları lütfen atın.
Aynen.
<laughs> Kullanma.
Yo atmayın.
Vallahi beni öldürür yani.
Yo atmayın. Yo atmayın.
Hayır buralar yok.
Ben Mehmet'in burcunu çok merak ediyorum.
Ah evet.
Ben kafayı yiyeceğim. 15 dakikadır
Ben tahmin edeyim mi?
Tahmin edin o zaman.
ben toprak burcu diyorum.
Ben su diyorum.
Ateş de olabilir. Akrep.
Akrep diyorum.
Ben ne diyorum?
Sen de oğlak tipi de var ama hadi akrep dedim ben sana.
Şimdi toprağa da kayıyor biraz. Ben
Mehmet uzun uzun bakışmayalım.
yok. Toprakta ne vardı be?
Tamam.
Oğlak.
Yormayayım sizi. Toprak değil. Su da değil.
Sen.
Koç olabilir.
Sabaha kadar sürüyormuş değil mi?
Koç koç.
Koç.
Koç. Ne, yay mı?
Allah Allah.
Aslan, yükselenim yay. Ama sen tam bir aslansın.
Valla.
Evet.
Nereden anladın?
Neyse söylemeyeyim. Ya sen
Söyle söyle.
Söylesene.
o kız sen miydin?
Söyle söyle neyim?
<laughs> Yok yok. Ya şöyle, aslanların görsel ve estetik olarak ortamda böyle kendini belirtme şeyleri vardır.
Söyle söyle hadi.
Tamam.
Onu yapıyorsun bir şekilde.
Bak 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 bak.
<laughs> Öğretmen de böyle yapıyor.
Ortamda kendini bir şekilde belli eder. Ön plana çıkar.
Ah Mehmet.
Anladım. Sonra içtiniz içtiniz kızın alkol eşiği ne?
Arkadaşlar çok yanlış tanıtıyorsunuz beni.
Aynen.
Ne yani alkol içtiniz kız sonra sarhoş mu oldunuz? Ne oldu?
Alkol eşiğinin yüksek olduğunu söyledi ama düşükmüş.
Düşük çıktı alkol eşiği.
Çünkü bir anda böyle saçma sapan şeyler yapmaya başladı. Ne yaptı mesela?
Mesela.
Durup dururken şey dedi, şu arkadaki iki tane kızı çok güzel dedi. Ben gidip onlarla tanışayım dedi. Ben de direkt Allah Allah ne alaka falan, hani grup mu ne oluyor?
Bir şey diyeceğim.
Ben kafamda saçma sapan şeyler kuruyorum.
Pardon. Ay bir şey söyleyeceğim, bunu ben de yapıyorum.
Fiziksel de biraz temasta bulundu.
Ne yaptı mesela?
Yani böyle kızlara şey dedim, hani kafası gidik çok şey yapmayın dedim. Ben işaret yaptım. Ama böyle kötü gitti yani o an anladım sarhoş olduğunu.
Ha. He gidemedi mi böyle?
Aynen.
Öyle bir şey.
Hem gidemedi hem de böyle kötü gitti. Sesinin böyle değiştiğini, titrediğini falan fark etti. Kızlara da ben cevap vermeyin kafası gidik falan deyince bunlar da döndü tamamen. Hiç bakmıyorlar böyle.
Onlar da tam dışladı yani.
Onlar böyle şey hani sokağa böyle atılmış böyle kötü bir insan gibi muamelesi yaptı.
Ne kötüymüş zaten.
Keşke onu yapmasaydım. Ben böyle tetikledim herhalde onun şeyini.
He? Neyini?
O da şimdi cevap alamayınca cevap versin aynen gurur yaptı.
He, gurura bindirdi olayı.
Şimdi cevap alamayınca böyle sinirlendi tabii. Bu hani yüksek sesle konuşmaya başladı, bağırmaya başladı.
Ne,
Ne diyor?
Yani böyle ya bir cırtlak bir ses çıkarabilirsin mesela böyle "Aa!"
nasıl yani?
falan diye. Bana cevap verin diye böyle çekiştirmeye ve bağırmaya başladı.
Nasıl ya?
Ben kaçma planları yapmaya başladım. Hani gideyim mi böyle izliyorum da ama böyle kaldı. Yani şöyle yapıyor mesela.
Şöyle.
İşte hani tutuyor böyle çekiyor. Hani cevap ver konuşacağız.
Ha?
Ya
O ne
Vermiyorum ben değil mi sana?
sen de ısrarla dönüyorsun.
demek ya?
O da bağırıyor, çekiyor falan.
Dönüyorum. Göster.
Aa falan yapıyor böyle.
<laughs>
Aynen. Böyle bir şeyler oldu.
<laughs> Abi çok saçma.
Yanına gittim hani gel falan yapayım dedim.
Zaten hatırlamıyorsun.
Gel diyorum, bana da bağırdı.
Niye sansürlüyorsun?
Ben de böyle siktir yedim, gittim masaya geri oturdum yani hiçbir şey yapamadım. Ben böyle ya çok çaresiz hissettim ya gerçekten. Hani böyle iğrenç bir durum yani neyse.
Ay.
Garsonlara hani bu sesini yükseltse zaten garsonlar geldi. Bu garsonları da bağırmaya ve itmeye başladı.
Nasıl ya?
Sen şaka yapıyorsun artık.
Yo şaka yapmıyorum. Ciddiyim.
Garsonlara bağırıp, ay buradakiler insanlar.
Uzun saçlı bir garson vardı hatta.
Kanki.
Neyse. Çocuğu da itmeye başladı. Artık olaylar ciddiye döndü. 3-4 tane garson geldi. Bunu çekiştirmeye başladı. Ben de hesabı ödedim hemen o sırada.
Ha?
Hı hı.
Çıkalım diye. Ya dedim ki kaçıp gideyim dedim. Ya dedim ki ulan üzüldüm de bir yandan böyle.
Ha?
Çok kötüydü çünkü. Neyse kapıya kadar çıkayım dedim. Ben kapıya çıktım. Bunu getirdiler. Bu hala bağırıyor. Adamlar diyor ki bu kim abi falan diyorlar bana. Abi bilmiyorum diyorum. Hani ilk defa görüştüm. Bağırıyor falan. Gidin, siktirin gidin işte yavşaksınız.
Aa, bir dakika, bunlar kapıda mı oluyor aşağıda?
Tabii tabii kapının önünde oluyor.
Çıktınız yani buradan.
Kapıya gidiyoruz o zaman.
Buradan çıktık aynen. Kapının
Sonra ne
Hesabı ödedi
önündeyiz.
yaptınız?
Mehmet burada.
Hesabı ben arada ödedim hemen. Zorla bunu çıkardılar 3-4 kişi. Ama böyle şey gibi hani hapise götürsün ya birini böyle kollarını öyle çıkardılar.
Ay.
Tamam, o zaman onun olduğu yere inelim. Kapıya geldik. Buradan mekandan resmen garsonları rahatsız ettiğiniz için kovuldunuz ve şu an burada
Kovulduk gibi bir şey oldu.
Yaka paça.
kovuldunuz. Aynen, yaka paça atıldınız neredeyse.
Aynen. Şuraya kadar bir şekilde getirdik.
Buraya kadar çıkardınız.
Aynen, getirdiler daha doğrusu.
Sonra ne oldu?
Ya durmuyor arkadaş. Hani çığlıklar devam ediyor. İtiyor onu.
Çığlık atıyor.
Gerçekten sıfır abart bak çığlık atarak konuşuyor.
Arkadaş dümdüz çığlık atıyor.
Böyle polis falan geldi.
Sen şaka yapıyorsun.
Ne?
Gerçekten şaka yapmıyorum. Bir tane polis geldi ne oluyor falan. Ben de vatandaş gibi izliyorum böyle sıradan bir vatandaş oldum ben burada.
<laughs>
Hemen sattı kızı bu arada.
Abi bilmiyorum falan yapıyorum yani. Öyle böyle 10 dakika bu sakinleştirmeye çalıştık bunu.
10 dakika.
Ya onu abartıyorum. Belki 15'tir 20'dir bilmiyorum.
Oha oha.
Şurada böyle bir takıldık yani. En son şey dedim gel başka bir yere gidelim eğlenelim bunları boş ver dedim.
Ha, sen
Hı hı.
Böyle yumuşattım böyle biraz hani alkolün şeyi de gitmeye başladı hafiften.
yine yolunu çizdin.
Böyle bir ikna ettim kolumu attım böyle yürümeye başladık artık.
Parmak yöntemi.
Hani bir şekilde ikna ettim hani yumuşattım.
Hı hı. Okey. Yürüyoruz yani.
Bırakamıyorum da hani bırakamadım da burada gidemedim de böyle bir vicdan yaptım gereksiz. İşte bir şekilde ikna ettim böyle yürümeye başladık.
Okey.
Rastgele bakıyoruz artık nereye gitsek diye.
O zaman yürüyoruz yani.
Ha.
O kıvama geldik.
Buralarda güldünüz, değil mi?
Aynen.
Hadi bakalım.
Şöyle gittik yani.
Şöyle gittiniz.
Sokaktayız. <laughs>
Beşiktaş sokaklarındayız.
Ne yapıyorum ben?
Biz, evet, ne yapıyoruz biz?
Ne yapayım? Gitmedim. Israrla gitmiyorum.
Heh.
Arkadaş da böyle biraz kendine geldi yavaştan. Tabii böyle bir yarım saat falan biz harcadık çünkü.
Ya.
Hı hı.
Ve tokatlayarak böyle.
Kendine gelince ben de gitmedim dedim hani gece hala devam edebilir. Ne yapalım başka bir yere gidelim falan. Bar bakıyoruz böyle hadi yürüyelim bodozlama diye.
Hı hı.
Hı.
Yavaş yavaş yürüyoruz. Ya böyle mekan bakalım, geceye devam edelim falan diye böyle bir düşünce oluştu bende.
Hı hı.
Yürüyoruz doğaçlama, bakıyoruz nereye girsek falan. Hafiften böyle bir kendine geldi. Böyle bir hani yine bir toparladı libido falan bende kendi yerine geldi böyle. Kız normale dönünce tabii tabii.
Oh.
Çok da zor değil mi senin libidonun yerine gelmesi yani bu arada yani.
Hemen unuttum geçmişi. Yarım saat öncesini unuttum hemen. Tabii çok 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 hızlı,
Hemen sildi kötü anıları.
Aynen.
çok hızlı yükseliyor.
Evet.
Neyse böyle bir durduk.
Hı.
Böyle bir oldu.
Ne? Ne oldu?
Hayır dedim.
<laughs> Ne?
Şöyle bir kaldırıma doğru koşup bu arkadaş böyle bir bıraktı. Evet, libidomun yükselmesiyle birlikte.
Gerçekten mi?
Şaka yapıyorsun.
Tabii aynen.
Oy.
Bunlar hep denk geliyor.
Nereye bir dakika söylesene tam.
İlk date'inizi kustu yani, öyle mi?
Şöyle bildiğin yolun kenarına böyle bir bıraktı.
Şuralara.
Ben de böyle bakıyorum.
Şuraya doğru böyle.
Saygı duruşu.
Hala ne yapıyorum burada ve neden gitmiyorum soruları kafamda tabii.
Nedenini biz gayet iyi biliyoruz zaten, neyse.
Evet neyse söylemeyeyim.
Aa.
Neyse dedik çok işte insanlık hali.
Bunu bir tuvalete götürelim.
Yine çok iyi niyetli çünkü.
Elini yüzünü yıkayalım.
Zorda.
Hani belki devam ederiz, belki etmeyiz. Artık vazgeçme noktasına geldim. Çünkü her libidom yükseldiğinde kız bir şey yapıyor böyle.
Libido killer bir kız
Karşı saldırı yapıyor.
Üstad
Aynen.
diyebilir miyiz?
yani.
<laughs> Hani.
<laughs> Düşsün artık bu libido
<laughs> Karşı saldırı geçiyor.
Hı.
diyormuşum.
Neyse bunun elini yüzünü yıkayalım.
Hı.
Ben bunu göndereyim. Tuvalete götürüp yüzünü falan yıkama şeyindeyim. Yani bir temizleyeyim, düzgün bir evine.
Ha, o derttesin. Okey.
Yine iyilik var
Tamam.
Bir kendine gelsin tamamen.
yani.
O kusmuğu atsın falan.
Hı hı.
<laughs> Tamam, okey, sonra ne oldu?
Geldi. Hiçbir şey olmamış gibi.
Sinirlendi.
Yok yok, bu sefer tam tersi hiç ses çıkarmıyor. Bu sefer ölü gibi.
Aa.
Aa!
Tabii aynen o bağıran çağıran kişi gitti. Çünkü kusunca galiba o alkolün...
Tabii o içindeki cin çıktı.
Rahatlamıştır canım.
Hadi yürüyelim biraz mekan bakalım. İşte el yüz yıkarız ya da takılırız. Duruma göre yine doğaçlama biz devam ediyoruz.
Hı.
Hı.
Şimdi kız böyle normale dönünce buluşmanın başına dönmüşüz gibi hissettim ben. Hani o sıkıcı ortam vardı ya en başında.
He, tekrar her şey başa sardı. Evet.
Dedim herhalde bitti, biz sıfırladık. Baştan herhalde yine her şey başlıyormuş gibi böyle saçma sapan.
Sil baştan
Kabus.
Aynen.
başlamak gerek bazen.
Yeni başlangıçlar. <laughs> Kusmuk olmasa aslında güzel gidiyordu ya.
Ha.
O an bile bir düzelmişti her şey. Yürüdük bir mekan aslında böyle bulduk. Hani bir girelim, elini yüzünü yıka.
Hı hı.
Sonra arkadaş girdi mekana. Tamam ben elimi yüzümü yıkayayım geleyim dedi. Salma bir mekana girdik rastgele.
Hı hı.
Bakmadık bile yani.
Ha.
Tuvalete girdi arkadaş. Ben de kapının önündeyim. Ben gerçekten fark etmedim. Ben 15 dakika falan orada takıldım. Ben yukarı çıktım.
Hı.
Arıyorum. Tuvaletin kapısında şey bekliyor.
E.
Garson arkadaş bekliyor. Hani içeride biri var mı? Bir hanımefendi var falan. Bir kapıyı aç, hani zorladık açalım falan filan.
Evet.
Açtık o. Kusmaya devam ediyor orada. Ben üzüldüm de artık böyle vicdanla dalga geçtiniz ama
Yani.
Sonunda üzüldün gerçekten.
vicdan yaptım.
Hani.
Neyse bunu çıkarttık gerçekten elini yüzünü yıkadık.
Çok bela bir date bu arada yani.
Yaptım onu. Çok kötü. Yani böyle gitsen gidemiyorsun, üzülüyorsun.
Çok bela.
Çıktık. Yine yürüyoruz. Yine hiçbir şey olmamış gibi. Önceki 3 saatte sanki her şey çok normaldi. Biz salak gibi yürüyoruz.
Bir şey olur umuduyla Beşiktaş'ı.
Kimse evine de gitmiyor. Bir şey de yapmıyoruz.
Evet abi, çok enteresan.
Böyle saçma sapan.
Düşünsene sabaha kadar yürümüşler.
Yürüyorsun hani.
Sokaklarda yürüdük,
<laughs> Hani
Yani Beşiktaş'ta
yürüdük ve yürüdük.
hadi be, hadi diyerek.
dolaşıyoruz. Sonra şey dedik hani böyle bir mekan mı değiştirsek ya burası kötü ya.
Yeter artık ya bu mekan.
Gerçekten yeter artık.
Başka bir yere gidelim dedik. Her şeye rağmen gecenin sonunun güzel geçebileceğini ve show must go on
Ümitli bir insan.
Show must go on.
olabileceğini düşündüğümüz için. Hadi Taksim'e gidelim, bir değişiklik yapalım. Belki modumuz değişir.
Çok iyi.
Aynen.
Taksim'de belki açık mekanlar vardır. Ya da başka bir şeyler yapabiliriz. Bir yerlere gidebiliriz diye.
Hı. Başka bir şeyler yapabiliriz, anladık.
Neyle gittiniz?
Taksim'e gitmeye karar verdik.
Hı.
Sarı dolmuşlarla gitmeye karar verdik ve dolmuşlara doğru yürümeye başladık.
Hadi bakalım. O zaman
O zaman.
Dolmuşlara yürüyoruz.
Mehmet'in libidosunun vermiş olduğu yetkiye dayanarak gece hala devam ediyor ve sarı dolmuşlara gidiyoruz.
Gece asla bitmez.
Aynen.
Yolculuk Taksim'e.
Taksim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar çok saçma bir şekilde şu anda <laughs> Beşiktaş Taksim dolmuşu bekliyoruz. Sıra da bayağı bir uzun yani.
Evet. Yani bildiğiniz sırayı bekleyeceğiz. Böyle o günkü gibi herhalde. Bineceğiz.
Evet. Ya hiç saçma değil bunlar yaşandı arkadaşlar. Bineceğiz bir şekilde gittik gerçekten ama o gün çok sıra beklemiştik. Umarım bugün çok sıra beklemeden hemen gideriz.
Evet, sen sırf sevişeceksin diye burada başımıza gelmeyen kalmadı.
<laughs> Yok yok.
Her neyse bir şey söylemiyorum ama Taksim'e gidiyoruz arkadaşlar.
Hep
Umarım hemen
Çok
iyilikten hepsi.
bineriz.
Hepsi
zor, çok
Hepsi
iyilik.
zor yollar.
iyilikten.
Aynen.
Mehmet'in iyi kalbi, evet.
İyi niyet.
Arkadaşlar kız aynen böyle baygın bir şekilde yatarken.
Evet gerçekten.
Mehmet de iyilikten sırf onu böyle omzunda dinlendirirken
Omzum evet, çok rahat. O yüzden böyle dinlendiririm.
Sarı dolmuşla Taksim'e doğru ilerliyorlardı.
çok fazla ses yapmamaya çalışıyorlar.
Tabii dolmuştayız.
Ve sonra birden mezdeke çalmaya başladı.
<laughs> Değil mi?
<laughs> En iyi taktiğin nedir bir söylesene.
En iyi taktiğim mi? 3-5-2. <laughs> Yok yok tamam.
O ne?
<laughs> Sadece kendinin bildiği ve herkesin
Sadece kendinin de dedi, duydunuz değil mi?
Ha?
Erkekler anladı ya. Sıkıntı yok.
Aa,
Ha, anlayan erkekler.
Kahkaha atıyorlar şu an.
yönetmenim var.
Bir şey söyleyeceğim, anlayan erkekler yoruma yaz.
Bir dakika yönetmenim, anladınız mı? Anladınız mı?
Gerçekten mi?
Bak bak herkes pis pis gülüyor bu arada.
Lütfen. Aa, ben hiçbir şey anlamadım. Ne dedi tek 3-5-2 ne
Kesin var ya
Ben çok
dedi?
3-5-2 bize de yapılmıştır biliyor musun?
eğlendim.
Tövbe tövbe, ne olduğunu bilmeden Ne?
3-5-2 ben sana yaptım, sen fark etmedin. Tabii.
Fark etmediğim bir şeyse sıkıntı yok. Çok da matah bir şey değilmiş, taktik değilmiş o zaman.
3-5-2. <laughs> İşte fark ettirmeden işliyor, içine işliyor, anlamıyorsun.
İşlemeyen bir taktik. Ha.
Peki hangi aşamasındayım? 3 mü 5 mi 2 mi?
Bundan sonra Mehmet'le
Yani şu an
<laughs>
siz. <laughs>
kalenin etrafını dolaşıyor şu an. Yani gol olabilir her an.
Hangi kale ya?
Evet.
Var büyük dalga geçiyor şu anda.
Aa, çatlayacağım şimdi.
Bak bizimle şu an var ya büyük dalga geçiyor.
Aynen.
Bilenler şu an muhtemelen şey
Bilenler.
3-5-2
Bak
yapıyor yani.
ne ya?
en çok buna gülmüşsün.
Bana yaptım ve nasıl fark etmedim ya?
Yap.
Bana açıklar mısın ya?
Ne? Bir şey diyeceğim.
Böyle bir şey olamaz. Ben sana yaptım fark
Yok yok.
Sinem
etmedim diyor.
Fark.
aşkım.
Aşkım ben 3-5-2 oldum. <laughs> Ne diyeyim bilemedim.
<laughs> Kanki dur, ne olduğunu bilmeden sen zikretmesen şunu.
Olmuş mu?
3-5-2 yaptım.
Arkadaşlar bilmiyorum.
Aa.
3-5-2 olunmaz yalnız. Yapılır.
Yapılır.
Bu da özlü söz olsun mu?
Erkek mi yapıyor 3-5-2'yi? Herhalde öyle.
Erkek yapıyor tabii. 3-5-2 bir taktik arkadaşlar.
Tamam.
Tavlama taktiği.
Ben bunu araştıracağım.
Yani 4-4-2 var.
352 oluyor.
4-4-2 var. 4-3-3 var.
Bu ne ya böyle?
Bunları araştırın ya.
Loto gibi şey.
Araştırmanızı tavsiye ediyorum.
Okey tamam, 3-5-2 olduysa herkes, pardon 3-5-2'yi anladıysa herkes, biz de öğreneceğiz. Ama şu anda daha fazla rahatsızlık vermemek için buradan kapatıyoruz.
Aynen.
Gözümüzü bir anda Taksim'de açacağız muhtemelen.
3-5-2.
3-5-2 diyor hala.
Ne demek ya? Söylesene ne olur, yalvarırım söyle.
3-5-2 açıklasana. Yemin ederim anlamadım. Çok merak ediyorum.
Arkadaşlar neredeyiz? Görüldüğü üzere.
Evet, ıslak diyoruz zaten.
<laughs>
Evet. Islak deyince Taksim geliyor aklıma.
Aynen.
Bilmiyorum.
Zece ile ilk yurt dışı seyahatimize çıktık. <laughs> Taksim'e göre.
<laughs>
Yurt dışı.
Ve klasik herhalde ıslak hamburger yediniz. O mide...
Tabii canım, ıslak yenilir yani.
Abi bir şey söyleyeceğim.
O kadar alkol içmişsin, finalde yersin.
Bu kızın midesi çok kötü ama sen ona bol sarımsaklı bir ıslak mı yedirdin?
Evet.
Ya ama buraya gelince ister istemez yiyorsun onu ya.
Evet, ne oldu?
Zaten ne oldu, geldik buraya hala işte dedim ya, gecenin devam etme olasılığı ve umudu var. Düzeldiği için de böyle hani güzel olabilecek gibi hissettik tabii. Kendine geldi biraz. Bunlara da yedik, iyice düzeldik.
Kendine geldim ben.
Oo süper, tamam.
Aynen böyle kritik de yapmadık. Hani önceki kötü olaylar yaşanmamış ve biz devam ediyormuşuz gibi devam ettik.
Çok güzel. Beyni sıfırladınız yine ıslakla beraber.
Geldik tabii. 12'ye varmış saat. 12'de de o zamanlar mekanlar kapanıyordu tabii. Mekan bulamadık girecek.
Ha.
Ne yapalım? Hadi ya bu geceyi beraber bitirelim. Hani söyledim artık. Nerede bitirelim?
Ha?
Benim burada evim yok. Otele gidelim biz tabii ki. Başka yapacak bir şey yok. Taksim'de bir otelde kalalım dedik bari.
Abi çok kötü plan ya.
Evet bu
<laughs> Kusura
Evet.
arada ya.
bakma ama çok kötü plan yani.
Plan yoktu ki.
Ama senin istediğin sonuca varıyoruz şu an herhalde.
Ya öyle gibi gidiyor. Aynen.
<laughs> Spoiler da vermiyor bu arada.
Yani
Aynen, evet.
Öyle gibi
bilmiyorum ne olacak acaba?
Merakta bırakıyor.
gidiyor. Evet evet.
Birazcık merak serpelim.
Aynen. <laughs> Ufak bir merak.
<laughs>
Böyle dolanıyoruz bildiğimiz ara sokaklara bakıyoruz.
Hı.
Ne yapsak, ne etsek anlaştıktan sonra artık normal birbirimizle ilgili şeyler konuşuyoruz abi.
Tamam.
Seni böyle yapacağım. Seni 3-2-5 yapacağım.
Ben seni 3-5-2, 4-4-2, sabaha kadar 3-3-3 falan.
Sen de beni 4-4-2 yaparsın. <laughs>
Sayılar havada uçuşuyor.
Aynen, <laughs> bütün sayılar havada. Neyse gittik, benim bildiğim bir ara sokak otellerin olduğu bir bölge var. Bir arkadaşım söyledi, ben bilmiyorum.
Ara sokakta yaptık arkadaşlar.
Kuzenim söyledi ya. <laughs> Gittik otel bakacağız.
Bu bir şey söyleyeceğim. Bu oraya kadar ya bu zamana kadar hiç öpüştünüz mü?
Hı.
Beşiktaş'ta öpüşmüştük yani.
Vallahi.
Ben.
Hadi o zaman. <laughs>
<laughs> Mecburen Beşiktaş'a gidip öpüşüyoruz.
Niye bunu baştan sormuyorsunuz?
Ne yaptıysanız onu yapacağız ayol falan diyormuşum.
Yani. Şurada yaptık falan.
Şaka şaka.
<laughs> Yok yok. Minik minik.
Minik minnoş bir öpücük kusmadan önce
Aynen. Kol
Girizgah.
herhalde.
kusmadan 30 <laughs> yok yok.
<laughs>
O aralarda oldu bir şeyler, öyle bir şeyler.
Ha.
Burada gideceğiz yerde gittiğimiz yerde yaparız. Hani artık yolda bıraktık, bir şey yapmıyoruz.
Ne ya, anlamadım ya.
Sevişme öpüşme dışında.
Sevişme, öpüşme.
Ha, otele bıraktın.
Onları artık otelde yaparız.
Okey tamam.
Tabii aynen. Artık olacak yani.
Gittiniz yani otele, öyle mi?
Otel arıyoruz şimdi.
Tamam okey, şimdi
Ha.
Otel arama evresine geç.
otel aramaya mı gidiyoruz? Otel arıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Evet, otel arıyoruz.
Gidelim.
Abi çok ilginç ya gerçekten. Evet arkadaşlar, çeşit çeşitli oteller gezdik. <laughs>
Evet, çeşit çeşit. Daha çeşit
Talihsizdi. Bazıları bizi kovdu.
olduk.
<laughs> Aynı sizi kovdukları gibi galiba.
Biz otel bulamadık çünkü oteller de kapalıydı genelde. Böyle butik otel, küçük oteller falan kapanmıştı o dönemde.
Hmm.
Böyle büyük otellere falan bile salça olduk artık. Gözü karartınca tabii.
Vallahi.
Girdik, bir yeri beğendik falan. Güzel, hani olabilir.
Hı.
Fiyatı da hafiften tuzluydu falan. Ya ben de şey dedim hani en azından burayı tamam kalalım ama yarı yarıya ödeyelim falan getirdim.
<laughs>
Hani öyle dedin
Söylemek zorunda kaldım.
Ya Türkiye'de bir
yani.
Ne yapayım abi?
genci.
Nasıl olsa sarhoş hatırlamaz diyerek herhalde.
Zaten bir daha görmeyeceğim büyük olsa. Çok kötü bir gün geçirdik. Kötü bir şey de değil bu ayrıca ya. Beraber yapacağız sonuçta her şeyi.
Tabii Alman usulü yani. Normal iyi.
Aynen.
Almanlar bilirler en iyisini.
Zaten ben ona bir şeyler ısmarladım. Kabul etmedi. Hayır ben ödemem falan dedi.
Aa.
Ha.
Öyle deyince ben de böyle bir ilk defa bozuldum o gece.
Ya.
Para deyince benim şarteller koptu. Yok.
Türkiye ekonomisi hocam.
Ya hani
Tabii doğru.
Normal.
Haklı çocuk.
ya şöyle bütün gecenin vermiş olduğu bir sinir de vardı bende.
Tabii.
Patlamadım.
Yani.
Doldun, doldun, doldun.
Bütün gece ona doldum ve bir şey demedim ya. Orada en sonunda artık
Ha.
Patladı.
ulan zaten ağzını içine ettim bütün gecenin. İşte sinirlendim böyle çirkinleştim. Yani pis kadın dedim. Bütün gecenin içine ettin dedim. Pis kadın dedim.
Pis kadın. Pis kadın,
Pissin sen dedim.
Ama nasıl
pissin sen.
Ama bütün gecenin o dolduğum böyle sinir var ya, bırakıp gitmedim.
söylersin?
Hani sinirlendim de tepkimi de hiç göstermedim bütün gece.
Babacım mesai yapmışsın yani.
Kıza kızamadım, bir şey yapamadım, bırakamadım da falan. Böyle bir doldum taştım artık.
Ve pis mi çıktı ağzından? <laughs> Pis diye.
Yok canım, daha farklı şeyler çıktı. Tabii yumuşatıyorum. Vereceksen kalalım, yoksa ben vermiyorum.
Vereceksen de. <laughs>
Yani iki türlü de.
Her anlamda literally vereceksen kalalım.
Kızım vereceksen kalalım.
Para verecekse yanlış anlamayın.
Ha,
Neyse.
Ya herkes anlaması gereken şeyi anladı
o da kötü oldu bu arada.
Aynen.
Mehmetciğim.
Verebilecek durumdayım tabii. Vermek istemedim. Çirkinleşeyim dedim.
Ben de verebilecek durumdayım Allah'ım.
Pisleşsin dedim her şey ya.
Too much vermek geçiyor şu anda.
Ben de veririm dedim. Aynen.
<laughs> Bit artık, bit Muhammed, bit.
<laughs> Aynen.
Kimse kimseye vermedi anladığım kadarıyla bu gece.
Aynen. Sonra ben dedim ki zaten boka battı her şey.
Dedim ki o zaman ben senin hesabını ödedim orada. Sen sarhoşsun, hatırlamıyorsun.
Ben senin hesabını kestim kızım.
Oo!
Ver dedim, ben gidiyorum dedim ya. Dedim madem her şey öyle.
Para mevzuları artık açılmış.
Para mevzuları madem buraya geldi dedim. Ben senin içeceklerini ödedim. Ver dedim, ben dolmuşa binip gideceğim dedim. Falan.
Sen para istedin kızdan.
Evet ama sinirden bir para ihtiyacım falan olduğu şey.
<laughs> Çok iyi.
Böyle kıza sinir oldum artık, gıcık oldum. Şeyden dolayı değil.
Para ver be.
Hayır yok dedi. En son dedim ki tamam bak ben de nakit, bunu ciddi söyledim ama ben nakit taşımıyorum. Hani bir 10-20 lira ver dolmuşa binip gideyim dedim ben. Gerçekten nakitim yok.
Sen şaka yapıyorsun.
Yok yok bunu artık şey değil.
Aa.
Hesabı falan istemiyorum. Gerçekten nakitim yok.
Ben eve gitmek istiyorum falan.
Ben gidiyor hani gideceğim dedim. Hani
Beni azat et kadın. <laughs>
bir 20 lira ateşle dedim bana ya. Ben dolmuşa binip.
20 lira ateş.
Ateşle.
Oo, muhabbet cidden gitmiş.
Ben gideyim dedim. Ben dolmuşa binip evime gideyim dedim. O da dedi ki benim de arabada Beşiktaş'a park etmiştim. Ben de oraya gideyim.
O kıza bak, arabada var ya, kız rahatta.
Tamam. Arabayla gelmiş, onu bile bilmiyorum. Tabii canım, en son öğreniyorum falan.
Valla.
İyice lan aynen.
Aa.
Araba var, bizi niye böyle süründürdün hani.
Abi arabada sevişseydiniz.
Ama
<laughs>
Ben bunları bilmiyorum arkadaşım.
<laughs> Zece'nin bundan çıkardığı şey mi?
Ama çok mantıklı bir şey diyeceğim. Çok mantıklı değil mi?
Ya
Bu kadar çileye ne gerek vardı? Arabada sevişseydiniz.
araba olduğunu bilsem zaten kendi evime götürürüm.
Zaten <laughs>
Neler yapacağım?
neler yapacağım?
Yok yok hayır yani kendi evime götürebilirdim sonuçta.
Oo. Ya tabii tabii ya Mehmet.
Aynen falan.
Tamam evet.
Neyse. Ben böyle uzatıyorum. Bunu bile uzattım yani. Ben hani o da gitti şunu yaptı aynen.
Hı.
Baktı bende yok dedi. Gitti yoldan bir çocuktan para istedi.
Ne?
Evet bayağı.
Herhangi bir
Sen şaka yapıyorsun.
Köşede bir çocuk.
Türk mü çıktı? <laughs> Doğru söyle.
Türk de herhalde bilmiyorum. Köşede bir çocuk duruyordu.
Hayır.
5 lira verir misin falan dedi. Çocuk da çıkardı buna verdi.
Çocuk da hiçbir şey söylemeden çıkardı, 5 lira mı verdi?
Yani kızı gördüğü gibi çocuk verdi. Büyülenmiş gibi verdi böyle kıza.
Sen ne yapıyorsun? Hala yine vatandaş, sıradan vatandaş gibi tutuyorsun herhalde.
Ben yine izleme moduna geçtim. Ya inanılmaz saçma bir geceydi arkadaşlar.
Ay çok kötü bu arada.
Çok kötü.
Düşünsene date'in dileniyor gecenin sonunda.
Bir de bir şey...
<laughs> Hani date'e
<laughs> Zeytin dilendi.
Hani ya ben bak vermiyorum da diyebilir.
çıkıyorsun bir umut ve gecenin sonunda dilenirken görüyorsun onu.
Gidip başkasından istedi.
Aşkım ben sana söyleyeyim.
Ben 5 liraya alıp yırttım bu arada.
Ne?
Ya bu da çok
Ne?
Sinirlendim.
saçma, çok dramatik ya.
Böyle Türk filmine döndü artık. İstemiyorum senin paranı falan deyip böyle.
Onun parası değil ki.
Pis kadın.
Onun parası da değil ki aşkım.
Pis kadın.
Çocuğun parası.
Gerçi doğru.
Biz
Çocukla sonra geliyor. Çocuk sonra hikayenin sonunda çocukla kız birlikte oluyormuş.
Evet evet.
Düşünsene.
Evet evet.
dolmuşa bindim.
Ama her şey çok saçma.
İnince bizim orada bankamatikte çekip veririm dedim. Tamam dedi o da ya. Aynen.
Böyle mi bitti final?
En son bu şekilde buraya kadar geldik. Zaten yürüdük yine. Dağıldık. Herkes köylü köyüne, evli evine. Köyüne gidenler, evine gidenler.
Köylü köyüne. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben Bakırköy'e gittim.
Bir
<laughs> Bakırköy'de oturuyorum.
şey söyleyeceğim.
Kız da Hadımköy'e gitmiş.
Ha?
Hadım etmiş çünkü çocuğa.
O.
Hadımlıktan beter etti.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu gecenin ıslak olan tek şey ıslak hamburger oldu diyebilir miyim?
Evet. Evet. Islak hamburger de kuruydu arkadaşlar yani.
Bir şey söyleyeceğim. Oh!
O da ıslak değil.
Ya ay Allah'ım ya.
Bitti arkadaşlar aynen.
Aa, okey.
Oo.
Bu date eğer bir dans olsaydı.
Hadi. Ne olur.
Hangi Latin dansında hangi hareket olurdu?
Aynen.
Böyle bir dans icat edilmedi arkadaşlar.
Herkes güzel.
Serbest.
Nasıl ya?
Ha bence hayır, bize bir figür göstersin, onu üçümüz yaparak kapatalım.
Ben hazırım, başlıyorum. Hadi tamam, olur.
Hadi.
Olur.
Ama bu gerçekten o anı hatırladığında yani. Mesela şöyle bir şey falan bile olabilir hani.
Bak iki sola gidiyoruz.
Çok bir şey istemiyorum.
Tamam.
Bir tane dans figürü abi, dilenci değilim.
İki sol.
Bak iki adım sola gidip bu tarafa dönerek geliyoruz.
Dönerek derken.
Zor değil bu arada, çok basit.
Hı hı.
Döndürüyorum. Tamam, zor değil, çok basic bir hareket. Sana da şey yapalım.
Evet.
Yine iki sol yapalım.
Hiç böyle istemedim.
<laughs> Çok yetenekli.
Date Mahallemi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, daha kötü date anınız varsa yazmayı unutmayın.
Asla unutmayın. Aynen öyle.
Dansı bırak.
Daha beterleri var. Daha güzelleri var. Daha ilginçleri var. Ve çok daha fazlası diyorsanız kanalımıza bekleriz.
Videoyu beğenin. <laughs>
<laughs> Şuralarda bir yerlerde iletişim numaralarımız, bir şeylerimiz, sitelerimiz falan olacak.
Beni takip edin.
Mehmet'i takip edin.
Beni takip edin ya. Takipçi kasıyorum.
Size birkaç figür göstersin.
Kızıl kızlar, takip edin.
Aynen öyle.
Tamam.
Bekliyoruz efendim. Nereye gittiyseniz oraya gidiyoruz.
Öpüyoruz.
Hoşça kalın.
Ne yaptıysanız onu yapacağız.
Aynen öyle.
<laughs> Şöyle gidelim mi sağ sağ?
Şöyle çıkalım.
Kadrajdan böyle çıkalım abi.